Söz Misal programının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz her Ramazan görmeye alıştığımız, bir Ramazan bile görmesek yadırgayacağımız bu ayla bütünleşmiş olan Ramazan klasikleri.
Hocam, çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit?
Bozulur.
Karpuz?
Sen ne yersen bozulur. Bir tek dayak yersen bozulmaz.
Peygamber Efendimiz sahura kalkın çünkü sahurda bereket vardır buyurmuştur. Her ne kadar bazıları için sahura kalkmak meşakkatli bir iş olsa da.
Hadi babacığım şu cacıktan da ye. Ha o cacıktan al oğlum. Ve şu eşek öbür cacık öbürü. Onu meyve suyu içeceksin onu. Aşağı bak bir şey aldı zannediyor.
Sahura uyanmaktan daha zor bir iş varsa o da sahura uyandırmaktır. Her ne kadar bu işi Ramazan davulcuları yapsa da onlar da bazen agresif olabiliyorlar. Teravihler Ramazan'a renk kattığı gibi inananların ibadet etme aşkını da arttırır. Tabi pazarlık etme kabiliyetimizi de arttırdığını söyleyebiliriz. Çünkü teravihi kılacak kişiler öncesinden imamla pazarlığa tutuşurlar. Hocam namazı hızlı kıldırırsan arkandan namaz kılarız yoksa kılmayız ha şeklindeki pazarlıklara şahit olmuşsunuzdur elbet. Tabi bu işin sonu pek hoş olmuyor, haberiniz olsun.
Geçen herifi dövmüşler imamı. Haberlerde gördüm. Yedi dakikada kıldırmış teravih. Millet de git dolmuş kapılara kadar. Ne gittiniz orada? E bu daha kolay kıldırıyor. E daha kolayını söyleyeyim sana. Evde dur, hiç gitme. Kılmasan daha kolay oluyor. Ama ne uyuyorsunuz buna? Lan baktın ki zaten bir rekat. Zaten yaşlılar hiç kalkmamış. Nasıl olsa hemen ineceğiz diye alttan devam etmişler.
Ramazan ayında ekranlarda görmeye alıştığımız, kimisi için ekmek kapısı olan, kimisi için de maneviyat kapısı olan iftar programlarını da unutmamak gerekir. Bu programlar sayesinde inananlar dinleri hakkında bilgi sahibi olurlar. Ayrıca rahatça sorabildikleri sorular sayesinde de kafalarındaki soru işaretlerine cevaplar bulabiliyorlar.
Akşamlar hocam.
İyi akşamlar delikanlı.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dinozor gördüm. Gerçek sandım.
Ama sen çok dinozor izliyorsun. Yani te- televizyonda.
Sizi de izliyorum.
Ya her şeyi geçtim. Orucu challenge'a dönüştüreni gördü bu gözler. Ben hayatımda böyle saçma challenge görmedim.
Sahi, biz de on bin defa Ramazan ayı desek tutar mı video? Hiç şüphesiz Ramazan'ın en güzel anı da çeşit çeşit yemeklerle donatılmış kalabalık iftar sofralarıdır. Soframızdaki yemekleri paylaşınca iftarlarımız güzelleşir. Fakat galiba biz paylaşmayı biraz yanlış anladık. Yemeklerimizi birbirimizle paylaşacağımıza sosyal medyada paylaşmaya başladık. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki ceddimiz sofrasındaki kuru ekmeği bile paylaşırken bizim tutup da yemeklerimizi sosyal medyada teşhir etmemiz hiç doğru bir davranış değildir. Yemeklerinizi paylaşın, teşhir etmeyin. Peygamber Efendimiz bir kimse oruçlu olduğunu unutup yer ya da içerse orucunu bozmasın, tamamlasın. Çünkü Allah onu yedirip içirmiştir buyurmuştur. Allah'ın unutturup izin verdiği şeyi siz hatırlatmayın.
Sen oruç tutmuyor musun? Orucu yiyorsun. Orucu yiyorsun, orucu. Ya olsun, bir şey olmaz.
Aç kalmak kan şekerini düşürdüğü için bazen agresif hareketler sergilememize neden olabiliyor.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu be.
Savunmadım.
Bak bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Hepsi.
Ahlaksız adam.
Ama şunu da aklımızdan çıkarmayalım. Oruç nefsimize, yani kendimize hakim olmaktır. Sabırlı olmaktır. Peygamber Efendimiz bu konuda bakın ne diyor. Hiçbiriniz oruçlu olduğu için hiç kimseye sataşmasın, hiç kimseyle çekişmesin. Eğer birisi ona söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Her ne kadar her zamankinden farklı bir Ramazan yaşıyor olsak da zamanında kıymetini bilmediğimiz birçok nimetin değerini anlamaya başladık. Evden rahatça dışarıya çıkabilmek, arkadaşlarımızla gezip dolaşabilmek, ne bileyim camiye gidebilmek, hasta olma korkusu olmadan rahatça nefes alabilmek ne kadar büyük nimetlermiş. Ne kadar zor da geçse bütün Ramazanların ortak bir güzelliği vardır. Finalinde bizi bayram bekler.